Kıymetli misafirlerimiz, hepinize bugün bize katıldığınız için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ben Nafız Yılmaz. Evet, Hasan kardeşimiz, evet böyle bir güzel bir mekan. Evet, şu anda açılışını gerçekleştireceğiz. Burada değerli insanlar var. Burası kalabalık. Allah hepsine razı olsun. Burada Terzili muhtarımız Fikret Erol burada. Balıklar muhtarımız burada. Daha niceleri burada. Allah hepsine razı olsun. Ve Hasan kardeşimizin bu açılışına Allah bereket, huzur, mutluluk versin. Bütün gelen herkese çok teşekkür ederiz.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yegumul hisab. İlahi ya Rabbi, şu anda bu mekanı, bu tesisi açmakta bulunuyoruz. Sen bu Hasan ustamıza hayırlı eyle. Vatanımıza, milletimize, bu bölge alemine, insanlara ve Bafra'mıza hayırlı eyle. Hayırlı kazançlar nasip eyle. Çoluğuna, çocuğuna, ailesine sağlıklı, sıhhatli bir ömürler nasip eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım hayırlı eylesin inşallah.
Sayın izleyenlerimiz, güzel bir açılış meydana geldi. Esendağ Restoran'ın açılışı için burada bulunduk. Hasan Akdoğan Bey bir şeyler bırakmış. Yılların verdiği tecrübesiyle bir şeyler bırakmış. Esendağ Restoran yenilenen yüzüyle hizmetine girdi. Bugün de buraya en az üç yüze yakın bir davetli topluluğu katıldı. E, hanımefendi, sizi kısaca tanıyalım.
Ben Nuray Akdoğan, Hasan Bey'in eşiyim.
Evet.
Destekçisiyim, her zaman arkasındayım. Allah'ım inşallah utandırmaz. Gelen misafirlerimize teşekkür ediyoruz.
Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın var. Nuray Hanım'a teşekkür ederiz. Sizi bir tanıyalım. Evet.
Evet. Samsun Alaçam doğumluyum. Bafra'da ikametgah ediyoruz. on iki yaşından beri bu sektör içindeyim. Bu tesisimizi, Bafra'da da yine bir dükkanımız var. Bu tesisimizi Bafra'mızda daha böyle değişik, daha güzel bir hizmet vermek için karar kıldık. Allah razı olsun yani eşten, dosttan. Bugün bizi yalnız bırakmadılar. Buraya gelirken ulaşmak için kolay yol üzerinden bir yolumuz var. Batık Minare Camii'ye geliyor barajın üstünde. Köprüden karşıya geçmiyoruz. Direkt ileri geldiğimizde, Batık Minare'nin güzergahına geldiğimizde sol taraftan tabelalarımız bulunmaktadır. Oradan dönüş yaptığında zaten bizim buraya direkt çıkıyor. Cezaevi taraftan gelirken sanayiden girdiğimizde Dede Dağı'na geliyoruz. Oradan Sarmaşık yoluna geliyoruz. Sarmaşık'ta zaten bir tabelamız var. Tabeladan döndüğümüzde güzergah üzerinde genelde zaten yönlendirme tabelalarımız şu an mevcut orada. Acı suyumuz da hemen bize burada yakındır. Yaklaşık beş yüz bir kilometre civarında bir aramız var. Şifalı bir sudur yani. İnsanlarımızı bekleriz. Dönüşünde akabinde buraya uğramasını bekleriz. Ramazan ayımız tabii ki gelmekte şu an. Burada güzel iftar yemekleri vermekle uğraşacağız. Daha böyle konseptli, daha böyle ilerlenmiş, böyle daha böyle değişik şeyler. İşte ayda bir müzik sistemi gibi, işte ne bileyim yani sıra geceleri gibi gecelerde düzenlemesini yapacağız.
Sıra geceleri.
Menümüzde ızgara çeşitleri olacak, saç kavurmamız olacak, Adana şiş kebap olacak, kuzu şişi olacak, tavuk ızgara çeşitlerimiz olacak, kuzu çevirmemiz olacak, balık ızgara çeşitlerimiz olacak, sabah kahvaltısı çeşitlerimiz olacak burada.
Ben Fatih Özgişi, şu anda Esendağ Restoran'ın ustası olarak buraya başladık. Nasip olursa inşallah ilerleyen zamanlarda bütün Bafralı hemşerilerimizi buraya ızgara çeşitleri, kuzu tandır, kuzu ızgara, köfte, bütün şeylerle beraber bekliyoruz yani. Evet. Bugünkü menümüzde de özel olarak kavurma, keşkek, tereyağlı keşkek, pirinç pilavı, baklava, ayran ikramımız var yani.
Ben Muhammed Gümüş, Çetinkaya Taksi Durağı Başkanıyız ve ekibimiz Hasan abimiz, Ziya abimiz ve komşumuz kardeşim Özcan Gümüş. Hasan abimiz bu işte daha önce profesyonel, geçmişi de bu yüzünden tabanından gelme, bulaşıktan gelme. Çok güzel bir restoran açtı. Zaten bu işte uzman. Çok güzel bir havası var, çok güzel bir alanı var. Profesyonel bir ekibi de var. Çok teşekkür ederiz yapmış olduğu hizmetten dolayı.
Özkan Bedir, Bafra Bereket Döner sahibi. Hasan Akdoğan'a açmış olduğu işi hayırlı olsun. Sonuna kadar elimizden gelen maddi manevi ne destek gerekirse yapacağız.
Ben Ramazan Koçyiğit, Bereket Döner Ortağı. Hayırlı olsun diyoruz arkadaşımıza.
Teşekkür ederim. Bereket Döner nerede?
Ee, Alaçam Caddesi'nde e, pazar yeri girişi.
Kasap Özkan, Hasan Akdoğan'ın arkadaşıyım.
Dedim ki ben size kuzu çevirme, kuzu ısmarlayacağım diyeceğim.
Evet.
Restorantı ne zaman aramam lazım Hasan Akdoğan'a?
Bir gün önceden aransa bu organizasyon gerçekleştirilir efendim.
Hayırlı olsun.